Var. Şey soracağım size, şimdi şöyle düşünün. Hani siz mevzunun içindesiniz, biz içindeyiz. Biliyoruz ki ÖMMS diye bir sınav var ama bilmeyen çok kişi var. Bize bir ÖMMS nedir? Kılavuz diyorsunuz mesela, tercih robotu. İşte hani bunu böyle ufak böyle hani devletin açtığı engelli vatandaşları yerleştirmek için yaptığı bir hani KPSS benzeri sınav olduğuna dair. Bu konuyu birazcık anlatırsanız eğer bize sizin ağzınızdan da çok güzel olur.
Tabii. Ben bir toparlayayım kısaca kafamda.
Kayıttayız. Tabii tabii siz düşünün. Sadece bu eksik kaldı. Geri kalan her şey tamam.
Evet, başlıyorum.
Buyurun.
2005 yılında ülkemizde yaşayan engelli vatandaşlarımızın istihdamına yönelik çıkarılan yasa gereği kamu kurum ve kuruluşlarında en az %3 olmak üzere engelli çalıştırma zorunluluğu getirilen yasayla kamu kurum ve kuruluşlarına zorunlu hale getirildi. Bu konuda özel sektör aynı zamanda zorunlu kılındı. Tabii burada engelli adayların girmek istediği asıl devlet kadroları. Maddi anlamda kaygılar devlet kadrolarına girildiğinde daha rahat karşılanacağı öngörüsüyle adaylar bu konuda birçok kez KPSS üzerinden veya başka sınavlar üzerinden devlet kadrolarına girmek için gayret göstermişlerdir. Devlet 2012 yılında kendi kadrolarına zorunlu olan engelli bireyleri alabilmek için KPSS gibi fakat KPSS'den daha farklı özürlü memur seçme sınavını getirdi. Bu uygulama olarak engel gruplarının engel durumlarına göre, kendi durumlarına göre raporlarını Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na sunup ondan sonra ÖSYM'nin sınav süreciyle kadrolara yerleştirilmesi amaçlandı. Bu bağlamda 29 Nisan'da gerçekleştirilen sınavla adaylar kadrolara yerleştirilmek için sınava tabi tutuldular. 3 aşamalı bir sınav oldu. Lise, ön lisans ve lisans olmak üzere sınav ile yapılan 3 farklı grupta yapıldı. Aynı zamanda ilkokul, ortaokul ve ilköğretim mezunları için de kura usulü belirlendi. Bu sınava başvuran toplam kişi sayısı 126 bin civarında oldu. Tabii bu ülkemizde 8,5 milyon engelliyi düşündüğümüzde aslında sayının çok küçük bir dilimi. Yani 126 bin 8,5 milyonun yanında çok küçük bir oran demek. Tabii bunun yanında 126 bin içinde açılan kadrolar çok fazla olmadığından dolayı adaylar tercih dönemlerini büyük stres içerisinde geçirdiler. Kendilerine en uygun kadrolar, kendilerine çalışabilecekleri en uygun yerler ve en uygun kurumları seçebilmek için Rehberlik ya da başka yollarla bu konuda araştırmaları sağladılar. Tabii devletin burada açmış olduğu özürlü memur seçme sınavı çok önemli. Hem adayların KPSS gibi yaklaşık olarak 1,5 milyon, kendi alanında 1,5 milyon orta öğretim için giren bir sınavda ÖMSS 48 bin civarında orta öğretim mezunu adayı katıldı. Bu tabii engelli vatandaşlarımız için de devlete girmeleri açısından büyük bir kolaylık oldu. Çünkü rakiplerini azaltmış oldular. Burada tabii çıkan sonuçlarda ömss sonucunda işte orta öğretimden 48 bin, ön lisanstan 7 bin, lisanstan da 5100 kişi sınava girdi. Tabii süreç şöyle işliyor. Önce adaylar sınava başvurmak için Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne kendi bulundukları iller içerisinde müracaat ediyorlar. Tam teşekküllü devlet hastanesinden aldıkları %40 engelli raporuyla, en az %40 engelli raporlarıyla birlikte sınava ön kabul yazısı aldılar. Ön kabul yazısıyla ÖSYM'ye sınav kaydı yaptırdılar. Tabii burada eğitim gruplarına göre herkes kendi alanında sınavlara girdi. Arkasından tercih dönemi Temmuz ayında ilk olarak gerçekleştirildi. Bu dönemde adaylar tercihlerini bildirdikten yaklaşık 20-25 gün sonra sonuçlar açıklandı. Tabii ÖMSS'de yerleştirme usulü KPSS'ye göre biraz daha farklı gerçekleşti. KPSS'de daha çok adayların tercihlerine göre kuruma talep toplanırken ÖMSS'de sırayla adaylar kadrolara yerleştirildi. Bu tabii nasıl oluyor? İlk olarak sınav birincisi ilk tercihine yerleşiyor. Sistem 5300. Kişiye geldiği zaman bu kişinin tercihlerine bakıyor. Birinci tercihine yerleşemezse aday ikinci tercihine, yerleşemezse üçüncü tercihine bakılıyor. Adaylar kadrolara yerleştirildikten sonra kurumlar tarafından oluşturulan komisyonlar tarafından evrakları incelemeye alınıyor. Doğru beyanda bulunup bulunmadıkları, eksik evrak verip vermedikleri konusunda bir değerlendirme süreci yapılıyor. Bu tabii kurumlarda ayrı bir mülakat olduğu anlamına gelmiyor. Sadece evrak takibi yapılıyor. Bu konuda bizim yaşadığımız en büyük sıkıntılardan bir tanesi de şuydu. Ben bu işi yapabilir miyim diyen engelli vatandaşlarımızın bazı iş kollarını özellikle geri çevirmeleri, normalde girebilecekleri iş kollarını ön yargılardan dolayı geri çevirmeleriydi. Bu tercih dönemin sonrasında, ilk tercih dönemi sonrasında komisyonların verdiği reaksiyonla aslında sadece evrak takibi yapıldı ve evrakların doğru beyan edilip edilmediği takip edildikten sonra adayları en uygun şekilde iş Verilebilmesi için sadece kurumlar tarafından bir görüşme yapıldı yüz yüze. Bu görüşmelerle adaylar kadrolara yerleştirildi. Şu anda ikinci süreci yaşıyoruz. İkinci süreçte aynı şekilde devam edecek. Burada tabii adayların nitelikleri, tercih yaparken nitelikleri çok önemli. Çalışacakları kurumların yapıları çok önemli. Bu sayede birçok aday da hem kendileri için gelecek adına çok daha iyi olan ve kendi geleceklerini kurabilecekleri birçok kadroyu tercih etmiş oldular.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Adaylar size nasıl ulaşacak?
Adaylar bize tabii bu sınav süreci 2012'de başladı. İlk sınav 29 Nisan 2012 tarihinde gerçekleşti. Bu sınavın geçerlilik süresi 2 yıl. 2 yıl sonra tekrar bir sınav gerçekleşecek. ÖMSS tercihleri tekrardan olacak. Haliyle biz de bu konuda çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bundan sonraki dönemlerde de adaylara destek vermeye devam edeceğiz. Adayların bize bu konuda ulaşabilmesi için Görme Özürlüler Derneği'nin dernek telefonu olan 0212 544 543 54 22 numaralı telefondan, internet yoluyla Görme Özürlüler Derneği org.tr adresinden ve aynı zamanda Görme Özürlüler Derneği'nin Facebook sayfası olan Gözder sayfasından bize rahatlıkla ulaşabilirler. Bu konuyla ilgili sormak istedikleri, öğrenmek istedikleri her soruya cevap alabilirler. Aynı zamanda şu an devreye aldığımız özürlü memur seçme sınavı için devreye aldığımız tercih robotu için kurulan sitede ömsstercihrobotu.com. Bu adresten tercih robotunu indirerek tercihlerini gözden geçirebilir, düzenleyebilir, ona göre tercihlerini yapabilirler. Bu alanda çalışmalarımız bundan sonraki dönemde de devam edecek. Aynı zamanda burada bu çalışmaya destek olan Bakırköy Belediyesi, Karusel Yönetim Kurulu ve bize bu alanda çalışmalarını adaylarla yüz yüze görüşme yaptığımızdaki çalışmalarından dolayı engellilik camiasına çok girmeyen ama bu konuda severek çalışan gönüllü arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz Görme Özürlüler Derneği olarak. Bu işi sadece tek başımıza yapmadık, ekip olarak bu işin içerisindeydik. Bu konuda ana ekip olarak, işi koordine eden ekip olarak ben Rahman Turgut proje koordinatörü olarak görev aldım. Metin Erat arkadaşımız teknik sorunlarla ilgilenen kısımda yer aldı. Ramazan Akgül arkadaşımız dernek süreci ve adayların derneğe ulaşabilmeleri, erişebilmeleri konusunda gayret gösterdi. Gönüllülerimiz konusunda da gönüllülerimizin buraya gelip bizim çalışmamızda yer alması için Şefik Toprak arkadaşımız gayret gösterdi. Hepsine buradan yönetim kurulu adına teşekkür ediyorum.